Herkese merhaba arkadaşlar, ben İnternet Adam. Bugün sizlerle birlikte bedava 10 GB Vodafone internet nasıl alınır onu göstereceğim. Vodafone bedava internet 2021 yazıyoruz. Buradan tüm operatörlerde geçerli bedava internete yazdıktan sonra buradan seçiyoruz kaç GB istiyorsak. Öncelikle kanala abone olmazsanız kesinlikle 10 GB bedava internet gelmez. İkincisi, günlük sadece bir kere yapabilirsiniz. 2 gün geçerlidir. Bunu da unutmayın. Kanala abone olmazsanız da onaylamayız. İlk önce yapamayanlara da ben yoruma yazın, ben yapamadım diye yapacağım. Şuradan soru bil internet kazan değil de evde kal 20 GB hediye tıklayın. 20 GB değil bu 10 GB veriyor. 20 GB olduğuna bakmayın. Şuradan alttan çarkı çevir internet kazan değil de onun yanında vardı, bir dakika. He tamam. Buradan 4 GB internete girdikten sonra şurada süper çark diyoruz. Arkadaşlar ben bugün yaptığım için ben yapamayacağım. Size gösteriyorum sadece yanlışlıkla. Ben bugün yaptığım için yapamıyorum. Sadece size göstermek amaçlı. Süper çarkı ben az önce çevirdim. Bir dakika. Evde kal internet. Ha. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve buradan istediğimizi seçip alıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hepsi alınıyor. Tek sıkıntı günlük bir defa yapabiliyoruz ve seçtiğiniz internet sadece 2 gün gidiyor ve kanala abone olmazsanız da gelmez. Kanala abone olmanız şart. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bay bay.